Bizler hakkımızı sonuna kadar helal ettik. Konuşamayacağım.
Dağ taşı dolaşacak bir efsaneydi bu. Dilden dile ulaşacak, aşkı için şehit olmuş Teğmen Oğuzhan'ın efsanesiydi.
Harp okulundan çıktıktan bir yıl sonra teğmenken pilot olacağını hayal ederek yazdı bu satırları. Şehadet yeminini o gün etmişti. yirmi sekiz yılını verdi. Memleketin her köşesinde görev yaptı. İsminin başındaki her bir sıfatı hakkıyla yerine getirdi. Cesur, fedakar, kahraman. Son bir kez daha dedi. Emeklilik dilekçesini bir kenara bıraktı. Kahramanmaraş'a, depremzedelerin yanına koştu. Yıllar önce verdiği yemin gibi kahramanca şehit düştü Albay Oğuzhan Adalıoğlu.
Van depreminde yine oradaydı. doksan dokuz depreminde de e, beraber burada görev yaptık. O kahramanlığının e, yakışır bir şekilde hayatının tamamında örnek oldu. Bu deprem olduktan sonra da eşi de kendisi de istişare edip depreme biz de gidelim, yardım edelim, elimizden ne gelirse yapalım demişler. Orada da Mi on yedinin gece görüş gözlüğüyle ilk uçuşlarını yaptılar. O gece bazı insanlarımız kurtulabildiyse, e, şu an aramızdaysalar bunun e, bir sebebi de e, Oğuzhan Adalıoğlu albayımdır.
Jandarma Ankara Havacılık Başkanlığı'nda öğretmen pilotlu kıdemli albay. Deprem bölgesinde çalışırken helikopteri kalkış için yönlendirdiği sırada pervane çarpması sonucu şehit oldu. Oğuzhan Albay artık yok ama teşkilata kattıkları hafızalarda öğrencileri, omuz omuza çalıştığı silah arkadaşları anlattı onu.
Şu an aramızda yok ama önümüzdeki yangınları söndürürken e, Oğuzhan Adalıoğlu'nun e, katkısıyla yapılan e, gece görüş gözlüklerini de kullanacağız. Bu anlamda bakarsak aslında o e, şehadetinden sonra da ülkesine hizmet etmeye devam etmiş olacak. İnsanlar şehadete giderken bilmezler ama e, isterler. Oğuzhan Adalıoğlu albayım şehadetine isteyerek, yürüyerek, e, severek gitti.
Daima bizlerde izi olacak. Şunu öğretmişti. Pilot olduktan sonra hiçbir şey bitmiyor. Yeni başlıyor. Ee, yürümemiz gereken çok uzun bir yol var. Ee, uçmamız gereken semalar var.
Pilotluk hayatıma başladım ilk günlerden beri mesai arkadaşımdı. Aynı kokpitte beraber operasyonlara katıldık. Çoğu personelimizin üzerinde emeği büyüktür. Hatta Jandarma Havacılık Teşkilatımızın ilk öğretmen pilotlarından bizler hakkımızı sonuna kadar helal ettik.
İnşallah kendisi de etmiştir.
Oğuzhan Albay'dan geriye yetiştirdiği öğrenciler, bir de yazdığı dizeler kaldı. Denizlerin dibinde, dağların yücesinde, nitekim kartal yuvası göklerde bir çığır açan sonsuz bir efsaneydi bu.